Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bugün elimizde Görme Engelli'nin Apple Dünyası YouTube kanalından eee, bir video dökümü var.
Evet, özellikle iPhone'daki Braille klavyeyi kullanırken işe yarayan bazı temel parmak hareketlerine, yani jestlere odaklanacağız. Amacımız biraz da şu, e, bu hareketler metin girerken, düzenlerken nasıl çalışıyor, nasıl bir kolaylık sağlıyor onu anlamak.
Kesinlikle bu e, erişilebilirlik teknolojisi açısından çok güzel bir örnek aslında. Hani sezgisel hareketler fiziksel tuşların veya böyle karmaşık menülerin yerini nasıl alabiliyor onu gösteriyor.
Evet.
Görme engelli kullanıcılar için bu hareketlerin sadece bir kolaylık olmadığını, e, aynı zamanda bayağı hız ve kontrol sağladığını göreceğiz. İstersen o temel hareketlere bir bakalım.
Harika olur. İlk adım sanırım e, klavyeyi bir aktif hale getirmek. Yazı alanına gelince Braille moduna nasıl geçiyoruz? Şöyle videoda da gösterildiği gibi yazı alanındayken ekranda iki parmağınızla sanki böyle hayali bir düğme çevirir gibi rotor hareketi dediğimiz bir hareketle Braille klavye modunu seçiyorsunuz.
Hmm.
Bu aslında VoiceOver kullanıcılarının aşina olduğu bir şey. Yani farklı işlevler arasında geçiş yapmayı sağlıyor bu rotor hareketi. Braille klavyeyi seçtiğinizde de ekran dokunmatik bir Braille giriş yüzeyine dönüşüyor bir nevi.
Anladım. Yani standart bir VoiceOver komutuyla özel bir klavyeye geçiyoruz. Peki, diyelim mesajı yazdık. Göndermek için ne yapıyoruz? Kaynakta üç parmakla aşağıdan yukarı süpürme diyor. Bayağı net bir komut gibi.
Aynen öyle, çok net. Mesajı bitirdiniz, üç parmağınızla ekranın altından yukarı doğru hızlıca kaydırıyorsunuz, o kadar. Bu bağlama göre işte gönder veya tamam gibi bir eylemi tetikliyor. Hızlı ve kesin.
Metin düzenleme işleri tabii en çok yapılan şeylerden. Karakter silmek ya da boşluk bırakmak için ne gibi hareketler var? Ben orada bir simetri fark ettim sanki.
Evet evet, o simetri çok akıllıca düşünülmüş. Tek parmağınızla sağdan sola doğru kaydırırsanız son yazdığınız karakteri siliyorsunuz. Hani geri alma, silme gibi.
Tamam.
Tam tersi yönde, yani tek parmakla soldan sağa kaydırınca da bir boşluk bırakıyor. Yani sola sil, sağa ekle. Bu mantık öğrenmeyi acayip kolaylaştırıyor bence.
Evet, mantıklı.
Bilişsel yükü azaltıyor. Zıt yönler, temel zıt eylemler. Akıllıca bir tasarım.
Bu gerçekten pratikmiş. Peki ya daha büyük adımlar atmak istersek? Mesela kelime silmek veya alt satıra geçmek. Orada parmak sayısı mı devreye giriyor?
Aynen öyle. Sistem parmak sayısını kullanarak komutun etkisini, şeyini, kapsamını genişletiyor.
İki parmakla sağdan sola kaydırınca bu defa tek bir harf değil, bütün bir kelimeyi siliyorsunuz.
Anladım. Yine simetri var bakın. İki parmakla soldan sağa kaydırınca ne oluyor? Yeni bir satıra geçiyorsunuz. Yani alt satır. Şöyle düşünebilirsiniz. Tek parmak karakter seviyesi, iki parmak kelime ya da satır seviyesi. Kas hafızası içinde çok tutarlı bir yapı bu. Güzel. Bu katmanlı yapı tek parmak, iki parmak. Şimdi bir de üç parmaklı yapılanlar var sanırım, değil mi? Kaynakta kısaltmalı mod falan gibi daha ileri düzey kontrollerden bahsediyordu.
Evet, üç parmak biraz daha gelişmiş ayarlara ulaştırıyor. Mesela üç parmakla sağdan sola veya tam tersi soldan sağa kaydırma hareketi Braille yazım modları arasında geçiş yapmanızı sağlıyor.
Hmm, modlar arası geçiş.
Yani kelimelerin ya da sık kullanılan harf gruplarının daha kısa formlarla yazıldığı kısaltmalı Braille var. Bir de her harfin tek tek girildiği kısaltmasız Braille. İşte bu ikisi arasında hızlıca geçiş yapabiliyorsunuz. Bu özellikle tecrübeli ve hızlı yazmak isteyen Braille kullanıcıları için çok önemli bir özellik tabii.
Peki ya yukarıdan aşağı üç parmak hareketi? O ne işe yarıyordu?
O da yine pratik bir kontrol. Üç parmakla yukarıdan aşağı kaydırmak, ekranın yön kilidini açıp kapatıyor. Hani cihazı farklı pozisyonlarda tutarken ekran dönmesin ya da dönsün isterseniz hızlıca bunu ayarlıyorsunuz. Aa evet, kullanışlı.
Telefonu yatay mı dikey mi kullanacağınıza göre Braille girişinin sabit kalması önemli olabilir çünkü. Peki bütün bu hareketleri şöyle bir toparladığımızda ne görüyoruz? Yani bunlar sadece bir komut listesi değil sanki, daha derin bir anlamı var gibi geldi bana. Ekranı görmeden, tamamen dokunarak ve hareketlerle etkileşim kurmayı sağlayan kendine özgü bir dil gibi. Değil mi?
Kesinlikle öyle, tam dediğiniz gibi. Bu, teknolojinin insan dokunuşuna, hareketine nasıl adapte olabileceğinin harika bir örneği. Görsel bir arayüz yerine tamamen kas hafızasına ve dokunsal geri bildirime dayanan bir etkileşim modeli var burada.
Evet.
İşte sola silme, sağ ekleme veya ilerleme gibi temel metaforlar kullanılmış. Parmak sayısıyla işlevselliğin artması, karakter, kelime, sonra modlar, hepsi öğrenmesi sezgisel ama ustalaşınca çok güçlü bir sistem oluşturuyor. Burada asıl etkileyici olan şey, dokunmanın görmenin yerini nasıl alabildiği, hatta belki bazı durumlarda daha bile verimli olabileceği.
Bu hareketlerin tutarlılığı ve o katmanlı yapısı gerçekten etkileyici. iPhone'u görme engelli kullanıcılar için sadece hani erişilebilir kılmakla kalmıyor, aynı zamanda son derece güçlü ve verimli bir iletişim aracına dönüştürüyor.
Tam olarak öyle. Ve bu sadece Braille girişiyle de sınırlı değil aslında. Genel olarak VoiceOver hareketleri de benzer bir felsefeye dayanıyor. Basit, tekrarlanabilir ve bağlama göre işlev değiştiren hareketlerle koskoca bir işletim sistemini kontrol etme fikri var temelinde.
Kısaltma modları ya da yön kilidi gibi daha ince ayarların bile bu basit hareketlerle kontrol edilebilmesi, tasarımın ne kadar derinlemesine düşünüldüğünü gösteriyor bence.
Bu durum insanı gerçekten düşündürüyor. Braille klavyenin ötesinde acaba bu tür hareket tabanlı, dokunsal geri bildirime dayalı etkileşimler gelecekte hepimizin teknolojiyle kurduğu ilişkiyi nasıl şekillendirebilir? Belki de şu an farkında olmadığımız, aslında herkes için potansiyel faydalar sunabilecek başka gizli erişilebilirlik özellikleri veya etkileşim paradigmaları vardır. Ne dersiniz? Üzerine biraz kafa yormaya değer bir soru bence.
Karanlıkta yolları bulan bir ışık. Ekranlar konuşur, kalpten sıcak bir bakış. Sesle açılır tüm kapılar bir anda. Görme engelliler için teknoloji masada.